Beni seviyor musun?
Ya sen?
Bu da sorulur mu?
Önce sen sordun.
Nesrin'im.
Veysim.
Ah, hayatımsın sen benim. Ne zaman evleneceğiz?
Evet, ne zaman?
Ablamdan seni isteyeceğim. Lakin adeta korkuyorum.
Lakin ne? Neden?
Bir aksi cevaptan. Biliyorum ablan senin için zengin bir koca istiyor. Halbuki ben senin için neler yapmam.
Halbuki sen?
Gece gündüz çalışır, hiçbir mahrumiyeti yaşatmam. Bak yakında bana bir memuriyet verecekler. Karadeniz sahillerindeki ormanlar müfettişliğinden.
Ah, ne kadar romantik.
Babamdan kalma koca bir arazi.
Gider seninle orada otururuz.
Ufak bir köşk yaptırırız.
Küçücük de bir bahçe, mini minicik de bir köpek. Fazlasına gerek yok değil mi?
Hayır, aşkımız her şeye bedel.
Bahtiyar olmak için fazlası beyhude zaten.
Öyle ya, bize ne lazım?
Tek bir kalp, dört duvar, bahçede bir tek gül.
Bir yuva, bir yatak, ağaçta bir bülbül, saadet gözlerde.
Muhabbet sözlerde.